The touch of yours, it's what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more.
Amerika'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Los Angeles'tayız. Los Angeles'ta çok güzel şeyler yapacağız. Şimdi Edwin arkadaşımla birlikte Hollywood'a gidiyoruz. Hollywood'da bakalım bize neler bekliyor. Herkesin hayal ettiği, herkesin gitmek istediği yer Hollywood. Bunu da biliyorum. Bakalım orada neler göreceğiz. Hep birlikte izliyoruz. Now we are going to Hollywood. Yeah.
Hollywood sign, baby.
<laughs> Yeah. Şu anda Edwin'le birlikte Hollywood'a gidiyoruz. <laughs>
<laughs>
Bayağı bir heyecan var yani Hollywood.
In 0.2 of a mile, right turn onto Mel.
They're waiting for shoes too also, yes?
Yep. Yeah, and then so they buy it and then they sell it. Like PlayStation.
<laughs> We cannot find PlayStation, I think.
<laughs> Yeah.
<laughs> I think we cannot find.
Crazy.
Oh, it's a nice car. Yeah.
Yeah, nice car, yeah.
Ferrari. <laughs> Arkadaşlar, şu anda Amerika'da stokta hiçbir şey kalmadı. PlayStation'da kalmadı, ayakkabı da kalmadı. No shoes, yes? No, <laughs> no, no shoes.
Yeah. <laughs> Special shoes.
<laughs> Special shoes. Yani yeni ayakkabılar falan, millet, insanlar sıraya girmiş yani ayakkabı almak için gerçekten. Many people waiting on the road, right?
Yes.
It's crazy.
Outside the store.
Evet. İşte şu anda görüyorsunuz. Bu Black Lives Matter muhabbetinden çok fazla yağma olmuş. Bu yağmalardan dolayı insanlar marketlerini kapatmışlar yani. Şunu da görüyorsunuz. It's closed for Black Lives Matter, yes, that's right.
Yes, yes.
That's Farco.
Bank.
This is bank.
Yes.
Bankayı soymuşlar ya. Vay anasını satayım. <laughs> Şu anda Los Angeles'ın en ünlü sokağı. What is the name of street here?
Melrose.
Melrose. Şu anda Melrose'dayız. Los Angeles'ın en ünlü sokağıymış burası. Çok popüler bir yermiş. Filmlerin çekildiği yer.
Proceed about 1 mile to Franklin Avenue.
Wow! <laughs> İşte kara göründü arkadaşlar. <laughs> Wow.
Happy now?
Happy now. I'm very very happy.
<laughs>
It's my dream.
It's your dream. <laughs> That is so hilarious.
Yes, Hollywood bitches. <laughs>
<laughs> You are now in Hollywood. This is Hollywood.
Evet. Ama o Hollywood yazısının oraya yakın gideceğiz yani, bayağı yakın Hollywood yazısının orada bir fotoğraf çekileceğiz. Yeah, we are going to near to Hollywood right for place, yeah.
Yes, we're gonna try, yeah.
We gonna drive here.
We're gonna go to the Hollywood sign, secret location.
Oh my god.
Not many people know about this spot, so go watch out.
Yeah, thank you very much for your support. Evet arkadaşlar, evet, duyduğunuz gibi Hollywood'a gelirseniz eğer kestirme bir yoldan götüreceğiz size. Hollywood yazısına öyle herkes gidemeyeceği bir yer yani. Herkesin de bilmediği bir yer. Google Maps'te bile bulamazsınız yani bu muhabbeti. Sadece benim kanalımda Hasan Aybek YouTube channel'da görebilirsiniz. Yes, Hasan Aybek YouTube channel.
Yes, go follow his YouTube <laughs> channel.
<laughs> Thank you buddy. <laughs>
That is funny.
Evet, şu anda Hollywood'a gizli bölgeden giriyoruz. Herkesin bilmediği bir yer. İşte Brad Pitt'in evi falan, Keanu Reeves'ın evi buralardaymış. Where we go now?
I don't know.
<laughs> Burayı sansürleriz artık. <laughs>
Next left and then right turn.
Evet, en yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Hollywood'un en yukarısına çıkıyoruz şu anda. Bu San Andreas, GTA Vice City gibi oyunlarda gördüğünüz gibi o tarz yerlere gidiyoruz şu anda. Yani kendimi oyunda gibi hissediyorum yani. Mutlaka gelmenizi öneriyorum. Wow, look at this guys. Look at this. We are coming. Bunun bir de aşağı inişi var. Evet arkadaşlar, şu anda Hollywood'un yeah. <laughs> Hollywood yazısının oradayız. En güzel yerine geldik. Yani yazının en güzel, herkesin resim çekildiği ünlü bir yere geldik yani. Genelde bu tarafta resim çekiliyorlar. İşte görüyorsunuz arkadaşlar da buraya gelmiş. En popüler yer burası yani, size öyle söyleyeyim. Birazdan ben de resim çekileceğim. Böyle bir hatıra anı olsun yani. <laughs>
When she's making me shine.
Oh, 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 making me shine. Oh, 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 oh.
Buraya genelde doğa yürüyüşü yapmaya geliyorlar. Hollywood'da ünlüler geliyor daha doğrusu. Gerçekten çok güzel bir yer yani. Gelinmesi, görünmesi gereken bir yer gerçekten. Hollywood yazısındaki resmimizi tamamladık. Şimdi Hollywood'un merkezine gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Emmy ödüllerinin olduğu yer.
<laughs> I don't know what you're talking about.
<laughs> Şu anda Emmy ödüllerinin olduğu yere gidiyoruz. Sinema sever olarak gerçekten sinemayı çok seviyorum. Bir bakalım Emmy ödüllerinde nasıl bir şeymiş, nasıl bir yermiş. Evet, şu anda Emmy Akademi ödüllerinin oradayız. Sinema severlerin sevdiği bir yer. Television Academy. Evet, şu anda Television Academy Emmy ödüllerinin olduğu yerdeyiz. Dünyanın uluslararası çapta dünyanın en büyük ödül töreni Emmy ödülleri. Ve bunu da bizden Türkiye'den Haluk Bilginer almıştı. Buraya gelmek de güzel oldu, nasip oldu yani. Evet arkadaşlar, şu anda Oscar ödülünün alındığı yerdeymişiz. Öyle söylüyor kendileri. Şu anda Hollywood sokaklarında bir yürüyüşe çıktık. Şimdi işte bu yıldızların olduğu bir yer var. Böyle ünlü yıldızların olduğu yer var. Oraya geçeceğiz yani Michael Jackson falan, yıldızlı yerler falan. İşte oraları göreceğiz bakalım.
It's called the Dolby Theater.
Evet, şu anda <laughs> I can't believe. Evet, şu anda Oscar ödüllerinin olduğu yerdeyiz. Tam bu binada oluyor arkadaşlar. Bu binada Oscar ödülleri oluyor. Buradan bir şekilde kırmızı halı seriyorlar. Kırmızı halı serip ünlüleri bu şekilde alıyorlar yani. Mükemmel bir yer gerçekten. Burada da ünlülerin isimlerini falan yazmışlar işte, görüyorsunuz. Ünlü isimlerin ismi var. Burada da ünlü Amerika'nın en ünlü komedyenlerinden Jimmy Kimmel var. Jimmy canlı yayın oluyor işte. Bu Jimmy Kimmel'ın canlı yayınları falan oluyor işte o şekilde. Gerçekten mükemmel bir yer. Can you come with me? Ve çok güzel bir şey göstereceğim. İşte Muhammed Ali arkadaşlar. Muhammed Ali isminin yerde olmasını istemiyor. Çünkü ismi Muhammed, Peygamber Efendimizin ismi Muhammed olduğu için isminin yerde olmasını istemiyor. Bu yüzden buraya asıyorlar ve burası gerçekten çok değerli bir yer. Burada yani burası Hollywood'un en önemli yeri. Neden? Çünkü Oscar ödülleri burada oluyor ve bütün hani ünlü oyuncular, aktörler falan bu şekilde buradan geçerken en güzel yere koymuşlar burayı Muhammed Ali. Gerçekten burada da tebrik ediyorum yani. Çok güzel şeyler yapmışlar. Yani değerlerimize, dinimize saygı gösteriyorlar gerçekten. Bu da benim çok hoşuma gitti yani. Ben de şimdi birazdan burada gururla fotoğraf çekileceğim. Evet, biraz önce burada bu şekilde eğiliyordum. Burada bu şekilde eğiliyordum. Tamam mı? Arkadaki piçler, affedersiniz ama nice ass. They say me to me nice ass, right? Yeah. Yani kıçım burada götü kollayın yani, size öyle söyleyeyim artık yani.
<laughs>
<laughs> Burada mutlaka götü kollayın arkadaşlar. <laughs> This is Michael Jackson, saygı duyuyoruz.
Come here. See the celebrity
Wow.
Nicolas Cage.
Burası çok eski yapılmış bir yer. Tiyatroydu. Tiyatro, right? Evet, burası 1900 küsürlerde Çok eskiden yapılmış tiyatro, Çin tiyatrosu, Chinese theater, right?
Chinese.
Chinese Theater. Eskiden yapılmış böyle bir Çin tiyatrosu. Gerçekten gayet şimdi kapalı, kapanmış. Ünlü bir yer yani burası bayağı.
Steven Spielberg.
Evet, ünlü isimlerin parmak izleri var, ayak izleri var gerçekten. Burası da hani herkes şey biliyor, yıldızlı isimleri biliyor ama burası da gerçekten meşhur bir yermiş.
You know Harrison Ford?
No, I don't know.
Indiana Jones.
Ah, Indiana Jones.
Steven Spielberg.
This is...
Tom Cruise.
Yeah, I know it.
Michael Jackson. See it?
Aha. Evet arkadaşlar, burada bütün ünlülerin geldiği bir yer. Gerçekten ünlülerin geldiği bir yer. Ünlü isimlerin de bu şekilde yazdıkları bir yer. Gerçekten mükemmel yani. Devam ke. <laughs> Devam ke. You know what's devam ke?
No.
Devam ke is very famous Turkish language.
Really?
Very famous.
Really?
Yeah.
Kubanke?
Devam ke.
Debanke. What does that mean?
Devam ke. <laughs>